Evet, hoş geldiniz.
Evet.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler. Ben dün rahatsızdım biraz.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sabaha kadar gerçekten rahatsızdım. Şimdi bir de
Sen yokken İpek bazı açıklamalarda bulundu.
açıklamalarda bulundu ama şimdi ben e, biraz yayını dün izledim de e, demişler işte Nevin demiş Bekir benim için İstanbul'u yakarmış falan filan.
Hı.
Şimdi ben bir açıklama yap- yapıyorum.
İstiklal Caddesi'nde dedi.
Şimdi Müjdat beni aradı.
İstiklal Caddesi'ni yakar dedi.
Ha.
E, Müjdat beni aradı. Abi neredesin? Dedim Taksim'deyim.
Bizim Müjdat biliyorsunuz.
Bizim Müjdat.
Ha, evet.
Taksim'deyim dedim. Dedi abi yanına gelmek istiyorum.
Ha.
Dedim Mehmet abim var. Ee, onun eniştesi, eniştesinin abisi. Tamam dedim gel. O anda neyse Taksim'e geldi. Beraber oturduk. Ondan sonra Nevin aradı Müjdat.
Hı.
Nevin geldi. Ondan sonra
Nevin sen Bekir'i aramadın mı?
Hayır. Ben size şöyle söyleyeyim. Benim hayat istemem böyle yalanı. En iyi de sizden.
bir daha bir aç bir şey söyledi.
İnsanın gözünün içine bakınca yalan söyleyip söylemediğini tespit ediyor uzmanlar.
Söylüyorsun.
Bunu uzmanı bilir. Şimdi bakın ben e, biliyorsunuz sahne alıyorum hafta sonları. E, Taksim'de sahne aldığım yere gittim.
Sahne mana almıyorsun.
Sözümü kesme.
Ben biliyorum yalan söylüyor.
Bekir sözümü kesme.
Sahne mana hiç almıyorsun.
İkiniz de yalan söylüyorsunuz.
Bak ben yalan söylemeyi sevmiyorum.
Tek
Bekir sen de
Tek
Lütfen.
tek bir dakika tek tek.
tek konuşalım.
yalan söylüyorsun.
Sözümü kesme, bittikten sonra siz kullanırsınız söz hakkınızı.
Evet, sırayla.
Seda ablacığım ben sahne aldığım yere gittim.
Evet.
Orada oturuyorduk arkadaşlarla. Sahnemin çıkması saatini bekliyorum. Kim gelse yanıma bir baktım Bekir geldi. Çünkü benim sahne aldığım yerimin sahibi Bekir'in de arkadaşı aynı zamanda. So-
Bir, bir, bir dakika hemen
Bir dakika.
evet.
araya gireceğim. Kız diyor ki sahne aldığım yere Bekir geldi
Olabilir.
Bir dakika.
diyor. Sen diyorsun ki sahne almıyor, yalan söylüyor
Bir dakika.
Ya,
Ben bir şey
Bir dakika.
diyorsun.
yok yalan
söyleyebilir
Bir
Dur dur bir dakika.
miyim?
söylemiyorum.
dakika İpek. Bekir cevap.
Müjdat'a bağlanabilir.
Bir dakika.
Müjdat sonra beni aradı, dedi ki Nevin'cim dedi sahne alıyormuşsun bu akşam dedi.
Bir dakika.
Buluşabilir miyiz sen dedi. E gel Müjdat'cığım, başımın üstünde yerin var
Doğru mu?
Tamam Müjdat'ı
dedi.
Bir dakika.
da bağlayayım bu arada.
Bağlayın Müjdat'ı.
Bekir bir dur. Bir dakika Nevin. Ben konuş dediğim zaman konuşacaksınız.
Tamam.
Müjdat'ı da arayın bu arada.
Evet.
Nevin şimdi sus. Evet Bekir devam et şimdi sen.
Şimdi e, ben o e, şey yani mekanın sahibi benim arkadaşım. Ondan sonra işte tesadüfen Nevin'le tanıştırdım. Yani o anda Nevin Taksim'den gelirken bir ay öncesini anlatıyorum. Tanış neyse. Abi dedi ne haber? Berkay'dı ismi. Dedim sağ ol. Dedi içeride dedi biri var. Ya söylemedi ismi. Dedim kim? Dedi sizin ekipten biri. İçeri girdim baktım Nevin.
Evet.
Neyse dedim yanında bir bay, bay, bay bayan vardı. Dedim Nevin bunlar kim? Dedi ya dedi dansçılarım. Dansçıları falan değilmiş. Yani.
Ya dansçılarım da sen
Ondan sonra dedi burada sahnem var. Dedim Müjdat gel.
Dur bitirsin Nevin, bekle bitirsin. Evet.
Müjdat gelecek. Müjdat'ı da bağlayın. Müjdat dedi abi yanına geleceğim dedi.
Bağlıyorlar.
Tamam dedim gel. Ondan sonra Nevin dedi ki e, sırt çantasını aldı. Pıtı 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 gitti. Dedim Nevin hayır dedim Müjdat gelecek. Dedi benim de konserim iptal oldu. Sahnem iptal oldu. Sahne mahne yok.
yalan söyleme Bekir.
Yalan söyle. Ne sahnesi?
İsterseniz Berkay Bey de telefonu bağlansın.
İkiniz de yalan söylüyorsunuz. Ben bir şey söyleyeceğim Seda abla.
Ya bir kere ben...
Bir dakika bir durun şimdi de İpek konuşsun evet.
Şimdi ben Nevin'e bir soru soruyorum, size cevap geliyor. Bekir'e soruyorum, size cevap geliyor.
Haklısın. Niye böyle
Çünkü bana
Değil mi?
yapıyorlar?
Ben kime güvenebilirim şimdi?
Peki ben sana...
Bekir'e nasıl
Ne?
Bekir
güveneyim ben?
Heh.
bak benim hakkımda yalan iddialar atıyorsun ortaya, tamam mı?
Sen atıyorsun.
Bak ben yalan söylemem. Sonra ne oldu Seda ablacığım biliyor musun? Müjdat'la buluştuk biz. Bak ne dedi Müjdat biliyor musun?
Seda abla.
Nevin'le sen çok uğraşıyorsun. Nevin'e karşı bir şeyler hissediyor musun dedi Müjdat.
Ayşem, e, bayrakları alın da
O da dedi ki
Heh.
kesiyor orada şey, yanlış yerde duruyorlar.
e, o zaman dedi ki
Hayır alın.
Heh.
e, Seda ablacığım dedi ki sen sen Seda ablacığım dedi ki Müjdat sen dedi Nevin'le çok uğraşıyorsun, bir şeyler hissediyor musun dedi çocuk.
Yukarıya kaldırın onları.
Sordu güzelce. O dedi ki ben Nevin için şu istiklali yakarım dedi. Tamam mı? Biz de şaşırdık.
E ne var bunda?
Neden öyle söyledin o zaman?
Bir şey söyleyeceğim.
Peki sen neler söyledin?
Bunu bir dakika bir dakika. Bekir bunu niye şimdi yalan söylesin Nevin?
Şimdi bak.
Dediysen ne demişsindir espriyle bile olsa.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Ee, ben her zaman söylüyorum. Ben Nevin'i üç aydır burada tanıyorum. Nevin'in numarası bende yok. Şimdi İpek burada iddia ediyor. Nevin'le siz e, telefonlaşıyorsunuz, mesajlaşıyorsunuz.
İddia değil. Evet telefonlaştınız.
Yok. Mesajlaşmıyorum.
Hatta evet pişti yaptınız Taksim'de.
Yok. Telefon numaram yok. Yemin ederim yok. Yok.
E,
Vallahi yok.
Senin sahne muayenen de yok.
Mikrofonum açık, mikrofonum açık.
Bir de bir de
Yokmuş telefon numarası.
Yok.
e, Müjdat pazartesi
Tamam.
Arkadaşlar bakın.
gelecek. Kendisi yayına gelecek söyledi bana. Biz bayağı onunla konuştuk. Kendisi de çalışıyor.
Sen Nevin'in söylediğin şeyin cevabını vermedi şu an. Kız diyor ki bunu telefonda konuştuğumuzu söylemiyorum ki diyor. Benim için dünyayı yakacağını yani işte şöyle olacağını bilmem neyi yüzüme söyledi diyor. Müjdat da oradaydı diyor değil mi? Evet.
Müjdat dedi ki hep uğraşıyorsun, bir şey hissediyorsan söyle açık açık dedi, delikanlı gibi dedi.
Evet.
Ben
O zaman ben Nevin için istiklali yakarım neden dedin? Onu açıklasın o zaman.
ben hayır ben ne dedim sana?
Seda abla ben artık
Sana karşı dedim hiçbir şey hissetmiyorum Nevin.
E ben de sana karşı bir şey hissetmiyorum zaten.
Arkadaşız seninle.
doğruyu söyle.
İlk önce cevap benden geldi.
Hissetmiyorum ki ben. Seni reddettim ben Bekir, sana talip oldum, reddettim. Sevseydim seni kabul ederdim zaten. Bak mantıklı olarak düşün. Mantıken düşün yani.
Şimdi Seda abla ben ikisine de güvenemiyorum.
Sana karşı bir şey hissetmiyorum.
Bir dakika durun.
İkisine de güvenemiyorum. E, Nevin arkada çok farklı, önde çok farklı.
İpekçim bak.
Hayır Nevin'cim lafımı kesme yeter artık yetti. Yetti.
İpekçim bak.
Hayır dürüst değilsin sen.
Ben Seda ablacığım hayatta en sevmediğim şey,
Sen dürüst değilsin. Doğruları konuşmuyorsun. Seda abla, Seda abla benim adım İpek. Ben sana söylüyorum.
hayatta en sevmediğim şey, en hassas noktam nedir biliyor musunuz?
Neymiş?
Beni vurmak istiyorsanız oradan vuruyorsunuz zaten.
Ben sana vurmuyorum.
Seven iki insanın arasına girmek.
Ben burada doğruları konuşuyorum. Sen
Bak,
Ben diyorum ki
doğruları sen
seven iki insan arasına
bak
doğruları sö-
girmiyorum ben.
bir şey söyleyeyim.
Mutluluklar diliyorum
giriyorsun.
Ya bir tek bir
size.
Bir saniye Bekir.
dakika.
Şimdi şöyle Nevin'cim sen hep diyorsun ki ben iki e, çiftin arasına girmiyorsun. Çok giriyorsun. Sen de bunu çok iyi biliyorsun.
Ben bir şey yapmadım.
Sen hatta Bekir'i reddedemiyorsun. O da peşinden dolaşıyor. Hatta Ece'nin peşi, peşinden de dolaşıyor Seda abla.
O zaman sen İpekçim bak, benden sana bir
Ben ben
Evet sen.
arkadaş tavsiyesi. Bak ben
Evet
Ece'nin peşinden mi
zeki bir kadınım.
rahat
dolaşıyorum?
Tek tek bir dakika durun durun.
bırakmıyorsun kızı.
Nevin cevap ver evet.
Bir şey söyleyebilirim bak. Çok basit ve cevaplaması çok kolay bir şey soracağım sana. Madem Bekir'i bu kadar çok seviyorsun, Bekir'in de seni sevdiğini iddia ediyorsun.
Evet.
Bekir'e demiyor musun?
Ben mi iddia ediyorum?
Bir saniye sözümü kesme.
Bir dakika dur dinle.
Benim yanımdayken sen neden Nevin'le bu kadar uğraşıyorsun diye sordun mu Bekir'e bugüne kadar?
Tabii ki de sordum. Sana da sordum.
E tamam. E tamam, benden cevabını aldın, sevmiyorum dedim ben.
Senin cevabın neydi? Ama sözünde durmadın ki sen. İşte doğruları söylemiyorsun Nevin'cim.
Bir şey söyleyeyim. Nevin diyor ki ben sahne alıyorum. Nevin'in bu akşam sahne aldığı yeri ben tespit tescil ettireyim. Yayına gelmeyeceğim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu kadar önemli mi bu sahne alıp almaması?
Değil mi?
Yalan söylüyor çünkü.
Niye söylesin ya?
Ahmet Şükrü Bey geldi, çekim yaptılar.
Ahmet Şükrü bir sefer çekime geldi. Her gün sen sahne mi? Adam bana arıyor diyor illallah bunu başımdan
Evet. Seda
Ahmet Şükrü
alın.
Her gün
Bey burada
ablacığım.
sahne yok zaten
değil bir kere.
Seda
artık.
Ne sahnesi?
ablacığım.
Her gün yok.
Bakın.
Nerede diyorlar bak.
Sahnede Yıldız Tilbe mi
Seda ablacığım ben bir şey söyleyeceğim.
Peki senin dans ettiğin bir sahne aldığın bir yer var mı?
Etiler'de çıkıyor? Ya Nevin kend Nevin kendini Yıldız Tilbe zannediyor.
Dans ettiğin bir yer. Yok.
Her gün sahne mi alıyorsun? Yok öyle bir şey yok.
Evet sahne.
Bir sefer tesadüfen Beyoğlu'nda.
Şimdi neden Nevin yine konu oldu ki Bekir?